Abi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Buyur Barış kardeş.
Sırf dem abi. Yemin olsun sırf dem.
Allah Allah. Sen şimdi durduk yere niye yemin ediyorsun ki? Hayır yani sırf dem olmasa ne olacak? Sen zahmet etmişsin, ayağımıza kadar iki tane çay getirmişsin. Bize sana sağ ol demek düşer kardeş.
Ne demek abi? O nasıl söz? Başka bir emrin var mı?
Emir ne demek kardeşim? Estağfurullah. Ricamız olur. Kardeş,
Buyur abi.
bir ufak ricamız olsun.
Emrin olur.
Kardeşlerimize söylersen, biraz alçak sesle muhabbet ederlerse hem istirahat eden kardeşlerimiz rahat eder, hem de derin muhabbet eden kardeşlerimiz için iyi olur. Bir söyleyelim.
Eyvallah abi. Siz nasıl isterseniz. Hemen şimdi söylüyorum.
Bir şey diyordun, yarım kaldı.
Abi Ebru Hanım vurulduktan sonra ben kaçmaya başladım. Sonra arkadan biri havaya bir el ateş etti. Dur diye bağırdı.
Yani?
Abi o ses babamın sesine çok benziyordu.
Hayatta bazen öyle şeyler olur. Ben biraz istirahat edeyim.
Sadık abi babamın sesini duydum diyorum. Başka bir şey söylemeyecek misin Sadık abi?
Söyledik ya.
Ne söyledin abi, ben mi kaçırdım?
Dedim ya oğlum. Hayatta bazen öyle şeyler olur diye dedim ya, demedim mi? Dedim. Kardeşlerim, eğer biraz daha sessiz muhabbet edebilirsek huzurlu bir koğuşumuz olur, değil mi?
Evet abi. Doğrudur abi.
Hadi şimdi herkese hayırlı muhabbetler.